Selam arkadaşlar. Herkese günaydın. Bugün Ağustos'un 13'ü Cumartesi. An itibariyle saat 10. En geç 10'u 15 geçe Sıla yoluna çıkacağız Türkiye'ye. Her şeyi hazırladık. Arabamıza da yükledik. Güzel bir hava var. Bu videoyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar, yol durumları hakkında da yol durumları şu anda iyi, güneşli. Nereden gideriz? Belli olmaz. Belki Yunanistan'dan gideriz. Eğer Yunanistan'dan da gideceksek bilgilendireceğiz. İlk videomuzu Almanya sınırından sizlere aktaracağım. Kısmet olursa. Arabayı hala yerleştiriyoruz. Az bir şey kaldı. Evet, Almanya sınırında, Österreich sınırında görüşmek üzere. Hoşça kalın.